İlk sorumu sorayım. Neden Kocaeli'ndesiniz hocam?
Evet.
İkinci sorumu da sorayım. Öyle devam edin. Sağlık da teknoloji de çok iddialı iki alan.
Evet.
Hani Kocaeli'nde bir vakıf üniversitesi açarken etüt ettiniz zannediyorum, değil mi bu alanları?
Evet.
Biraz ondan da bahsedelim mi?
Evet. İlk sorunuza ben de bir soruyla isterseniz cevap vermeye çalışayım. Yani sağlık ve teknoloji temalı bir üniversite Türkiye'de nerede kurulmalı diye sorsak herhalde ilk cevap Kocaeli olurdu. Yani dolayısıyla bu, evet, Türk sanayinin kalbinde olan bir üniversite, Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi ve tematik bir üniversite, sağlık ve teknoloji temalı bir üniversite ve üniversite sanayi işbirliğini ana hedefi olarak belirlemiş bir üniversite, Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Sanayinin göbeği. Hı.
Kocaeli tercihi de bu yüzden anlamlı hale geliyor bizim için.
Evet. Hocam tabii gençlerin mesela sağlık pandemi sağlığa zaten çok ilgi vardı. İyice arttırdı ilgiyi.
Evet.
Gerçekten hani teknolojiyle ilgili alanlarda çok ilgili. Temel bilimlerden biraz kaçış görüyorum uzun yıllardır ve sosyal bilimlerden uzaklaşma var. Hani siz iki tane iddialı alanda eğitim veriyorsunuz. Geçen yıl ilk öğrenci aldınız değil mi hocam?
Evet, lisans bölümlerimize geçen yıl ilk defa öğrenci aldık. Ön lisans programlarımız biliyorsunuz Avrupa Meslek Yüksekokulu 11 yıldan beri öğrenci alan, geçmiş olan bir okul.
Geçmiş olan bir okul, evet.
Üniversite zaten Avrupa Meslek Yüksekokulu üniversiteye dönüşümüyle kurulmuş oldu. Ve geçen yıl biz Diş Hekimliği Fakültesine ve Sağlık Bilimleri Fakültesine ilk defa öğrenci aldık. Ve
Bu yıl ama arttı bölümler zannediyorum.
bu yıl Diş Hekimliği Fakültesine Türkçe eğitim veren fakültemizde. Buna İngilizce eğitim veren diş hekimliği bölümü de eklendi. Hem Türkçe diş hekimliği bölümümüz var, hem İngilizce diş hekimliği bölümümüz var.
Hı hı.
Sağlık Bilimleri Fakültesinde de hemşirelik bölümüne ilaveten bu yıl fizyoterapi lisans bölümü de ilave edildi. Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi üniversitemizde bu yıl ilk defa öğrenci alacak ve bölümümüzde bilgisayar mühendisliği bölümüyle beraber bu fakültemizde eğitim öğretimine başlayacak.
Evet.